Esenyurt'ta gece saatlerinde sokak üzerinde bulunan sekiz araç kimliği belirsiz bir kişi tarafından kundaklandı. Yangın daha sonra araçlardan depo olarak da kullanılan bir iş yerine sirayet etti. Alevlerin geceyi aydınlattığı yangın cep telefonu kameralarına böyle kaydedildi. Yangın gece saat sıfır iki sularında Esenyurt Barbaros Hayrettin Paşa Mahallesi'nde meydana geldi. Kimliği belirsiz bir şahıs elinde yanıcı madde olan bir şişeyi sokak üzerinde yer alan araçlara ve yola doğru boşalttı ve ateşe verdi. Alevlerin yükseldiği esnada şahıs olay yerinden kaçarak hızla uzaklaştı. Kundaklama sırasında sekiz araç alevli bir şekilde yanmaya başladı. Alevler daha sonra araçların bulunduğu yerdeki depo olarak da kullanılan iş yerine sirayet etti. Olayı gören ve paniğe kapılan vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi.
Biz yatıyorduk. Bir anda annem bağırdı, dedi ki dışarıda yangın çıktı. Biz o esnada tabii dışarıya koştuk. Koştuğumuzda şuradan e, büyük bir ihtimalle benzin ya da mazot dökmüşlerdi. Biz tabii söndürmeye çalıştık, su atmaya çalıştık. Suyu attıkça yangın daha çok üstümüze sıçramaya başladı. Önce araçlarımız yandı, sonra depomuz yandı. Bu bir zulümdür. Herhangi bir kimseyle husumetimiz yok. Zaten mahallemizde küçük bir mahalle. Yani burada herkes birbirini tanıyor, herkes birbirini biliyor. Hani yıllar biz yirmi senedir bu mahalledeyiz. Can kaybımız yok. Sadece araçlarımız yandı. Üç tane aracımız yandı. İşte depomuz yandı. İçeride bir müşterimizin aracı vardı, o yandı. Bizim ofisimiz vardı burada. Ofis yandı. İşte içindeki evraklar falan.
Ekiplerin yoğun müdahalesi sonucunda yangın kontrol altına alınırken, şans eseri ölen ve yaralananın olmadığı olayda sekiz araç ve iş yeri yanarak kullanılamaz hale geldi. Öte yandan polis ekipleri olayla ilgili soruşturma başlatırken olayı gerçekleştiren şahsın kimliğini belirleyerek yakalanması için çalışma başlattı.